Yağmurun derdi. Postala bile bak bak. Bu çıkmamak için şşt, bak hele, şşt. Çıkmamak için elinden geleni yapıyor bak. Şşt, şşt, yürü, şşt, şşt, şşt. Bir kuş damarında yoksa uçmak, isterse arkasından tüfek atın. Uçmayacaksa uçmaz. Ama damarında da varsa hah. Sen çok yaramazsın. Sen çok yaramazsın. Sen var ya sen. Sen çok yaramazsın sen. Ver şu elini. Ver şu elini, yağmur gelecek. Kullu gitsin. Kullu gitsin. Ver şu elini. Ver elini. Ver. Darıldın mı lan? Darıldın mı lan? Lan darıldın mı lan? He, darıldın mı lan? Darıldın mı? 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 Aha nasıl geldi? Bir sararı ya, bir siyahlık çıkıyor burada. Bir de boynunda sarılık çıkmış. Nasıl renk değiştiriyor bu klimin gibi. Bu klimin gibi yer değiştiriyor. Bu klimin gibi. Bu klimin gibi yer değiştiriyor. Kızdırayım biraz. Gel, gel, gel. Geçin yerinize. Bu kuyruk ne kuyruk kuyruk. Kuyruk ne kuyruk. Gel. Ver elini. Ver lan elini. Ver lan elini. Ver lan. Kustu lan bana bak hele bak. Versene lan elini. Versene. Versene lan elini. Versene. Versene lan elini. Versene. Versene elini. Versene lan elini. Versene. Ver elini. Ver lan elini.